Evet, macera sever Murat iş başında. Burada gördüğünüz gibi şelale doğru yolculuk yaparken doğanın muhteşem sanatçısının eserlerini videoya alıyor. Evet, gördüğünüz gibi bunlar da insan sanatçıların yaptığı çok güzel tarihi konaklar. Evet.
Bunlar da yer geliyor bir kısmı.
Virane konaklar. Bakımsızlıktan maalesef biraz virane olmuşlar. Çok eski yapılar. Tarihi.
Başkanım.
Yazın yemyeşil ama kış mevsimi Şubat ayı.
Başkanım.
Ama bunun da kendine göre çok güzel güzellikleri var. Yazın buralar yemyeşil.
Şimdi kapanmıştı ya, gözükmüyordu.
Evet, tehlikeli bir
Muhteşem, evet. Tehlikeli bir yerden virajdan geçiyoruz. Burada her an kayıp aşağı cumburlop köy sandığına gidebiliriz. Ama biz ısrarla hala video çekiyoruz.
Şubat iki bin yirmi bir.
Evet. Oo, süper.
Yazın yemyeşil olan
Vay, her taraf muhteşem.
Aptal. Nerede?
Oo, düşüyordum az kalsın.
Manzarası.
<laughs>
Evet, gidiyordu Erdoğan sanki. Kesinlikle ya.
Buraya ne kazmış böyle?
Evet.
Çok kötü domuza ya.
Ha, domuz mu eşelemiş?
Şubat iki bin yirmi bir.
Evet. Maşallah her yere giriyorlar.
Belgeselimize
Ha, sıcak.
Bir de neresi o? Ha, çıngırak mı?
Vur, vur ki kaçsın yabani.
Aynen, vur ki kaçsın.
kapağı vurarak etrafındaki ayıları kaçırıyor.
Hmm. Yabani olur, yabani. Vuracak.
Çakalları kaçırıyor. Şu anda tehlikeden uzaklaştık.
Evet.
Artık etrafını tehlikeye.
Evet.
Görüyorsunuz ağaçlar, ağaçlarda
<laughs>
Ormancı babamız. Babamız ormancı. Buralar ondan sorulur.
Kendi yaptım da kaçıyorum.
Buralar ondan sorulur.
Aynen. Hayvanın, doğadaki hayvanın insana zararı yok aslında.
Ben yalnız geliyorum daha.
Zaten en büyük zarar veren <laughs> hayvan da insan maalesef.
Bu, bu, bu çağır oturuyor.
Oo. Burayı da çok güzel kapatmışlar böyle düzlük. Yosunlar ne güzel kaplamış. Şelalenin sesi yavaş yavaş artmaya başladı. Harika, muhteşem.
Tamam.
He? Dönüş alıyor muyuz?
Onu
Ne yaparsın ya?
İyi.
Fasulye sirik.
Fasulye sırık.
Evet.
<laughs> Tehlikeli bir virajdan şu anda
Tehlikeli bir viraja geldik. Dikkatli geçelim. Yoksa
Mesut Bayar'ı birazdan aşağı doğru aşağı atabiliriz arkadaşlar. <laughs> Mesut Bayar'ı nasıl bilirdiniz? <laughs>
ama var evet, çok kaygan taşlar var.
Kaygan taşlar.
Bak bizim su buradan geliyor.
Ne? Aa.
Evin suyu buradan geliyor.
Şey direkt dereden değil mi?
Hayır, şeyden, su, su kenardan kaynak karşıda yer altından.
Pın Pınar'dan. Ha şeyden yani. Yer altından geliyor. Oo. Buradan evimize arkadaşlar direkt derenin o pınardan, kaynayan pınardan direkt evde su akıyor. Vay, şuna bakar mısınız?
İşte şelalemiz bu Murat.
İlhamur ağacı bu.
Vay.
Murat şelalemiz bu.
Ihlamur ağacı.
Murat.
O da gürgen ağacı.
Hangisi? Şu mu Gürgen?
Evet.
Ya meşhur şelalemiz bu.
Şey. Hayır.
Hı?
Meşhur şelale.
Ya git dalga geçme. <laughs> Bunlar yavruları.
Sanki yazın bu yoktu ya.
E ya işte kurulu.
Yazın çünkü su az akıyordu.
Aynen yazın bu akmıyordu ya.
<laughs> Baksana.
Ben şimdi bunu görünce şaşırdım yani. Vallahi. Şu yolunu bulur.
Oh, wow. Wow.
Yani.
Wow, wow.
Evet.
Evet.
Şu ağzımızda.
Yerler, zeminler kayıyor. Çok dikkat etmek gerekiyor. Kafayı gözü kırabiliriz.
Bal peteği. Kimin onlar anne?
Bizim
Nerede petekler? Aa, yukarıda. Evet, gördük. Evet, karakovanlar. Karakovan mı anne onlar?
Yapacağız istiyorum. Hasan.
Karakovan dedikleri onlar mı anne? Bakın doğada kendi kendine arı.
Güzel ağacının büyüklüğü.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Ağacın büyüklüğüne bakın. Vallahi dört kişi, dört kişi yani çevresini saramaz. O kadar kalın gövdesi var.
Babam da bu ya fakat
Onuna bir tane ayı yavrusu çıktı küçücük.
Her türlü yeşilin her türlü tonu, mavinin, yeşilin her türlü tonu burada mevcut.
Korktu, dondu şöyle hani burada annesi
Yani Şubat ayı normalde de şu anda
O da diyor güzel bir diyor.
Al hocam.
yani bu kadar yeşil bile olması
Ana ya. İyi
harika bir şey. İnsana çok güzel
Oo.
mutluluk veriyor.
Baksana işte.
Oo maşallah.
Oo, evet. Gürlüyor, gürül gürül.
Ay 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 ben yazık ki
Gürül gürül.
Ya hiç güvenmiyor.
Vay vay vay.
Bak Yasin yapmış bunu.
babam da gelmiş bunu çekmiş.
Benim kardeşim yapmış bunu. <laughs> Vay.
Çöpünü değil sevgini bırak.
Hadi bakalım. Evet. Şimdi geçiyoruz.
Nasıl bırakalım sevgiyi?
Sevgimizi mi?
Sevgi nasıl bırakılır?
Sevgi güzel bırakılır. Gittiğin her yerde güzel bırakırsın.
Evet Murat.
Evet, bu da eski değirmen.
Taş köprümüze geldik. Taş köprü.
Eski değirmen değil mi anne bu?
Evet.
Vay.
Eski değirmeni.
Değirmenliği pek kalmamış artık. Burada da taş köprü var. Oo, muhteşem. Taş köprü. Fotoğraf çekimleri için çok ideal.
Taş
Muhteşem.
Lavra ağaçları onlar.
Ihlamur mu bunlar da? Aa, ama var ya nasıl yosunlar mosunlar muhteşem ya. Vallahi var ya doğa, yani bunu bunu yaratan nasıl yaratmış? Ne kadar muhteşem. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Evet, tırmanışa geçiyoruz.
taşlar çok güzel. Yapan güzel
Burada mı düştü?
var ya o taşlar.
Aynen, burada taşlar, anne babam beni uyarıyor. Burada taşlar çok tehlikeli, kaygan zemin.
Murat çok tehlikeli. Evet şu anda
Taşlar kayrılıyor ha.
Aynen. Hem önüme bakıyorum hem de video çekmeye çalışıyorum. O yüzden kamerayı biraz dengeli tutamayabilirim. Kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada geçen sene dayım bu patikayı kullanırken düşüp <laughs> bir taraflarını kırdı. Üzücü olarak on beş gün yirmi gün burada yattı.
Tuhaf oluyor abi.
Evet. Ama maalesef görüyorsunuz annemi. Annem babam maşallah yolları iyi bildikleri için onlara onlar gidiyorlar ezbere. Şu anda şelaleye geldik arkadaşlar. Birazdan size şelaleyi göstereceğim. İlk önce çevresini çekmek istiyorum.
Geçemez. Geçemez, geçemez. Kaydırıyor taşlar çok.
Görüyorsunuz. Ha.
Dayın burada düştü elini kırdı ha.
Buradan mı işte? Nasıl becerdi onu?
Evet, biliyor.
Oradan
Taşlar çok kaydırıyor burada. Yosun.
arkadaşlar muhteşem bir manzara. Ve gördüğünüz gibi evin bir kilometre ilerisinde arka bahçesi, saklı cennet. Ve doğanın şu anda kendini sakladığı zamanlar. Yani kış mevsimi. Yazın burasını düşünebiliyor musunuz? Şu muhteşemliğe bakar mısınız? Şuna bakar mısınız ya? Muhteşem.